Gül Özdoğan, oturmuşsun sıranın başına.
Evet.
Şimdi bu sıra nereden geldi? Ee, bayağı da böyle eprimiş.
Evet, e, bayağı eski. E,
Ben seni rahatsız etmemek için arkadan geçeceğim. Ee, kim, yok rahatsız olma, ben arkadan geçiyorum. Sen anlat bize kimden geldi bu masa? Hikayeyi senden dinlemeye başlayalım.
tamam.
Hani demiştik ya her hafta bir seyircimizin sehpasını yapıyoruz. Buyurun.
E, masamız e, Gülten Hanım'dan geldi. Gülten Hanım bizi çok iyi takip eden bir izleyici. Daha önce ben e, burada bir e, quick crackle yapmıştım. E, o kadar merak etmiş, o kadar merak etmiş ki atölyeme kadar aradı buldu beni.
Bu öncesinde oluyor, bizden önce.
Bu öncesinde
Yani e, Gülten Orak Sürer. Gülten'cim hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk Derya Hanım.
Pek de güzelsin.
Teşekkürler. Siz
Bizim izleyicimiz her gün bizi izliyor. Daha önce Gül Özdoğan burada bir şey yapınca Pendik'te de oturuyormuş. Ee, Gül'e gitmiş, tesadüf bu.
te, e, programı izleyip öğrenmek isteyip geldi.
Ha geldi.
Evet.
Fakat bu haftaki şey tamamen e,
Tesadüf.
Bilmiyoruz.
tesadüf oldu.
Tamamen.
Buraya demiş ki bize mail attı. Ben maillerden seç demiştim e, Ece'ye bu hafta. E, mail attın Ece'ye, Kanal Türk'e.
Evet, mail. Hı hı.
Ece e, değil de Kanal Türk'e mail attın. Ece okuyor onları tabii ki.
Evet.
E, ve buluştuk. Gitti, sehpanı aldırttı, masanı e, aldırttı.
Evet.
Bu neydi? Anlat o şeyin hikayesini, sonra seni de dinleyeceğim.
Bu babamdan, annemden kalan bir yadigar bir masa bu.
Evet.
Annemin ta gelinlik zamanından.
Evet.
İşte manevi değeri çok yüksek olduğu için yani değer veriyoruz, atamıyoruz. Ben onu, hayır, hiç mümkün değil.
Atılmıyor ya.
Ee, ben onu çalışma odamda kullanıyordum.
Hı hı.
Yani işte böyle bir şey de duyunca duyuruyu.
Güzel. Şimdi Gül Özdoğan şahane yapacak onu. Değil mi Gül?
Evet, inşallah.
Ee, azıcık e, seyircimizden bahsedelim.
İnşallah.
Gül Orak Sürer İstanbul'da yaşıyor. Evli, iki kızı ve iki torunu var. Allah bağışlasın.
Evet. Amin.
Ee, ilkokul mezunu, emekli, özel bir motosiklet firmasında uzun yıllar sekreter olarak görev yapmış. Dört yıl kırk yama kursuna katılmıştır. Yaptığı el işlerini yakın çevresine hediye amaçlı yapmaktadır. Ve bu el işleriyle çeşitli ödüller almıştır. Hayali Derya Baykal'la tanışmak ve programına katılmak. Harika, harika canım benim. Ee, evinin bir odasını atölye haline getirmiş ve e, çalışmalarını büyük vaktini burada geçirmektedir. Ee, değişmesini istediği masa annesinin yaklaşık elli beş yıllık manevi değeri olan bir masadır ve Gülten Hanım bu masayı şu anda çalışma odasında kullanmaktadır. Konuştunuz mu? O orası ne renk, nasıl yapalım? Anlaştınız mı?
Tabii, tabii ben e, telefon ettim dün önce ona. E, nereye koyacaksın, ne renk istiyorsun, nasıl değerlendireceksin, masayı da görmem lazım. Hani bir ne yapayım.
Ne düşündün?
E, e, ben şimdi ona örümcek çatlatma yapacağım. Bayağı yıpranık bir dokusu var. E, dolgu yapsam olmayacak. Örümcek çatlatma, dekopaj tekniğiyle çok güzel bir şey yapacağım diye düşünüyorum. İnşallah Gülten Hanım da beğenir.
Anlaştınız siz aranızda.
Beğenirim, anlaştık.
E, bir usta Gül Özdoğan.
Yani onun ellerinde daha bir değerlenecek.
Ha, Gül Özdoğan e, hatırlıyor musun?
Yani.
E, Lütfi Kırdar'da mıydı bir sergide?
Evet.
Sen o, o zaman e, şey çalışıyordun. Ne?
Dekoratif boyama.
Dekoratif boyama. E, neydi bizim o tekniği?
Aha. Zostova.
Zostova tekniğiyle e, çalışıyordum.
Aha.
Bir masalar yapmıştı. Biz de karşıda kitap standımız mı varmış? Yün firmasıyla mı gitmiştik? Kurdele e, şeyiyle gitmiştik, firmasıyla. E, şimdi karşılıklı yerlerdeyiz. Hani tanıyoruz e, Gül Özdoğan'ı da. Ama ben duramıyorum standta. standta. Gidiyorum gidiyorum. E, Gül'ün oraya masalara bakıyorum falan. Ya hakikaten büyük bir e, usta. Çok güzel şeyler yapıyor. Hadi ustam ne yapacaksın anlat bize.
Teşekkür ederim. Şimdi ben e, masayı önce boyayacağım. Akrilik boyayla boyayacağım. Sonra üzerine dekopajlar yapıştıracağım. Çünkü bu yıpranıklıkları görmek istemiyorum.
Tamam.
Sonra örümcek çatlak dediğimiz bir e, sistemle çatlatacağım. Bunu nasıl yapacağım? E, bakın şurada çekmeceyi e, biraz önce çalıştım ben.
Evet, düz tut da görelim. Tamam.
Boyadım çekmeceyi, dekopajları yapıştırdım.
Ee, Gül, e, karşıdaki kameraya gösterebilirsek. Neyse o geldi. Bu kamera geldi. Şöyle.
E, boyadım, dekopajları yapıştırdım. Örümcek çatlatma tekniğini uyguladım. Şimdi örümcek çatlatma tekniği nedir? İki aşamalı bir işlem bu. Ee, bir önce üzerinde bir numara yazanı, ne marka olursa olsun bir numara yazanı sürüyoruz. Kuruyor, şeffaflaşıyor. Ondan sonra iki numarayı sürüyoruz.
Evet.
Ee, burada fön yardımıyla da kurutabiliriz. Hızlı bir kurutmaya da geçebiliriz. Ama bekletebiliriz de. Beş, bir, birkaç saat içinde kurur. Havanın değişikliğine göre değişiyor bu. Kuruduktan sonra yüzeyde çatlaklar oluşuyor.
Ama çok güzel olmuş. Yani geneli bu havada mı olacak?
Güzel olmuş. Çok beğendim.
Aynen masanın üstüne her yeri böyle olacak.
Çok beğendim.
Süper güzel.
Çok güzel olmuş.
Vallahi masa tekrardan e, hayat bulacak.
Evet.
Ben bu atmama işini çok seviyorum.
Yeniden doğacak.
Yani o kadar güzel teknikler var ki bunları no- normal şeylerin üstüne yapıyorlar.
Evet. Tabii ki.
Mobilyaların evet. üstüne yapıyorlar ve dünya paralara satıyorlar.
Kesinlikle.
Almanya'da e, hangi şehre gitmiştik en son biz? E, Köln, Köln'de mi gördük o hani restoranın karşısındaki yerde? E, Köln'de e, bir restorana gittik, gece kapanmış. Böyle bir dükkan var ve içeride de çalışıyorlar hakikaten çok güzel. Benim de yapmak istediğim ileride e, böyle e, bir düşünce var. Bunları ne kadar yüksek fiyatlarla satıyorlar. Çünkü el işi dedin mi?
Çok değerli.
Çok değerli.
Çok beğendim.
Çok değerli.
Biz de bakmayın el işi dedin mi her, herkes yapıyor diye o kadar değerli değil. Ama orada herkes yapmıyor.
Yapmıyor, evet.
Yapmıyor ve yapana da çok kıymet veriyorlar.
Evet.
Bizde de kıymetli gerçi.
Evet. Evet.
Ben e, kıymetli buluyorum da.
Evet.
Evet, süper güzel.
Şimdi
Dekopaj e, kağıtlarını azıcık zımparalıyor musun, inceltiyor musun?
hayır hayır asla zımparalamıyorum. Bunlar çok ucuz şeyler artık. Ee, kestim deseni, arkasından tutkalı sürüp e, yüzeye yapıştıracağım.
Renk de çok güzel olmuş yalnız. Bu rengi ne nasıl buldunuz? Bu renk ne renk?
Çok antik bir renk.
Bu güzel hazır bir renk aslında. Ee,
Bu rengin şeysi var mı? Numarası ya da şeysi?
antik bej diyelim. Adı antik bej.
Antik bej. Ben buna bayıldım Sibel.
Antik bej.
Yani ne gri gibi benim en sevdiğim renklerden bir tanesi. Antik bej.
Dedi ki bana, e, dedim koyacağın yerde acaba halının rengi, koltukların nasıl, hani bir şey yapalım da çok önemli bu.
Tabii bu da önemli.
E, önce onları sordum ona, bordoymuş koltuklar galiba, e, varaklar varmış. E, bu o zaman böyle biraz daha klasik bir şey olması gerekiyor.
Süper güzel. Çiçeklerin içinde de bordoyu yakalıyorsun.
Evet.
Evet. Ne yapayım şimdi? Evet, hadi uygulamaya geçelim diyor Ece.
Uygulamaya başlayalım.
Ay çok güzel olacak, çok.
Güzel olacak. Ben de inanıyorum.
Peki örümcek çatlatmayı yaptıktan sonra içine patine boyası giriyor musun?
İnşallah. Evet gireceğim.
Belli olsun diye.
Ee, giriyorum. Ee, çatlatma işlemi bitip yüzeyim iyice kuruduktan sonra e, Antiquin dediğimiz hobi grubunda kullandığımız bir ürün var.
Hı?
Onu yüzeye sürüyorum ve çatlakların üzerinden bir sünger ile onu siliyorum.
Hı hı.
Bakın onu ben tekrar,
Ee, o zaman da çatlakların arasına şey giriyor. Bir onu görelim mi Gül Özdoğan?
evet onu tekrar bakalım. Bakın siyah girdim aralarına.
Bir parça göstermek mümkün mü onu o parçada?
Çatlaklar e, bir yeniden sürmek gibi.
Sürmek.
Tamam öyle yapalım.
Ha, azıcık, azıcık ver.
Hazır boyamız var burada.
Tamam.
Bakın böyle korkmadan tüm yüzeye sürüyorum.
O zaman çatlağın şeysi daha iyi belli
Evet.
Evet, çatlaklar belli olsun diye yapıyorum.
oluyor değil mi? Bez mi istiyorsun, peçete?
Hayır, ondan sonra bir sünger yardımıyla bakın siliyorum. İstediğim kadar siliyorum. Ne kadar açık istiyorsam o kadar silmem lazım bunu. Sadece çatlak arasında kalsın.
Ee, seyircilerimiz e, bu çatlatmadan hediye getirdik mi?
Evet, on kişi ben yapıyorsam herkes yapsın diyorum ve on kişiyi gönderelim e, çatlatmamızdan, onlar da yapsınlar.
Tamam. Bir daha tekrarlayalım. Nasıl e, yapıyorduk?
Nasıl yapıyoruz? E, dekopaj e, veya transfer yaptığımız bir yüzeye e, bu örümcek çatlak malzemesinin bir numarasını bol bir kere sürüyoruz.
Hı. Boyayı yaptıktan sonra.
Boyayı yaptıktan sonra.
Sonra duruyoruz.
Sonra bırakıyoruz. Bu beyaz beyaz görünüyor ama şeffaflaşana kadar da kurumasını bekliyoruz. Kuruduktan sonra ikinci adımı, iki numara yazanı üzerindekini bol yine sürüyoruz. Korkmuyoruz. İstediğimiz gibi sağ sol çapraz e, sürüyoruz. Kuruyunca aynen böyle çatlaklar oluşuyor yüzeyde.
Çatlıyor.
Çatlakların arasına da antiquin dediğimiz boyayı sürüp süngerle siliyoruz. Temiz bir süngerle.
Evet. Evet. Ee, Gül Özdoğan ellerine sağlık. Siz de güle güle kullanın. Gül Özdoğan'a emanet yaptıklarınız, e, yapılanlar.
Çok teşekkür ederim. Evet. Çok teşekkür ederim.
E, sağ olun. Ay Ee, kime hava atacağız mahallede? Yok mu?
Bilemiyorum.
Bilemiyorum diyorsun.
Biliyor musunuz, e, benden aldığı boyalarla yatak odasının rengini değiştirdi.
İyi.
Evet. Evet.
Aa, sen de bak bak bak.
Sizin sıkı takipçinizim.
Buradan öğrenip.
Sıkı takipçimiz bizim. Gül Özdoğan, nedir bu durum?
Allah güzel oldu.
Yani galiba seyircimizi de çalıştırdın.
İnşallah beğenir. Evet, birlikte.
Yani reklam arasında e, baktım kurutma makinesiyle burada e, kurutuyordu bunu.
Evet.
E, şimdi daha çatlama başlamadı bunda.
Ee, var, çatlaklar gözüküyor.
Hafif hafif var.
Bu aslında uzun zaman alan bir şey. Ee, ama ben olabildiğince hızlandırmaya çalıştım fön makinesiyle.
Evet, şuralara da bir işte, şeyler mi yaptın?
Evet, biraz stencil e, şablonlar yaptım.
Oraları hı hı.
Hani boşluklar çok boş kalmasın diye boyaya biraz kahverengi karıştırıp aralarda böyle az az bir şeyler yaptım.
Az az yapmışsın onları da böyle.
Hı hı.
Çok güzel olmuş. Masa sanki bambaşka e, eski bir şeye girdi. Şimdi üstü böyle şeffaf gözüküyor ama sonradan şeyi girmeye başlayacaksın buraya.
Ee, daha sonra işte anti-queen sürüp süngerle de sileceğim böyle.
Bak, yani olay bu olacak. Çok güzel olmuş. Çok. İstersek bunun buraya e, şey e, yağlı boya, altın rengi e, pek çok.
Tabii tabii birçok renk girilebilir. Çok renk girilebilir. Evine ben böyle uyacağını düşündüğüm için böyle çalışmayı tercih ettim.
Aa, çok güzel olmuş. Bu çok çok güzel bir şey. Seyircilerimiz diyor ki biz de gönderelim, biz de getirelim. E, Gül Özdoğan haftaya yok. Ee, özel bir işi var onun. Haftaya olmayacak ama ondan sonraki hafta için e, bize e, mail atabilirsiniz, telefon edebilirsiniz.
Evet.
Ne yapabilirler başka? <laughs> Ee, Instagram'dan, Facebook'tan yazabilirsiniz. Ee, yine bir kişiyi seçelim. Ne güzel burada.
Evet. Yenilemiş oluyoruz, atmıyoruz.
Efendim? Ha, telefonlarınızı yazmazsanız diyor, ben nasıl ulaşırım diyor. Ece'nin de tabii malum başka sıkıntıları var.
Doğru. Doğru.
Ee, valla çok güzel oldu.
Yenilendi. Yineden inşallah beğendi Gülten Hanım da.
Süper. Beğendin mi?
Çok beğendim. Çok güzel oldu.
Çok güzel. Hem de bir başka anısı olmuş oldu senin için.
Evet.
Evet.
Şimdi bu cilalandığı zaman.
Yeniden doğdu masa.
Peki en üstte bir vernik ya da herhangi bir şey geçiyor musun Gül Özdoğan?
Tabii ki e, mutlaka bu tip işlerin üzerine bir sprey vernik, su bazlı vernik kullanmak gerekiyor. Yalnızca bu yaptığım çatlaklama işleminin üzerine su bazlı vernik olmaz. Yalnızca sprey vernikler kullanmalıyız. E, onu da parfüm
Sen sprey verniği çok kullanıyorsun.
çok kullanıyorum. Çünkü e, hem dolgulu hem de çok güzel. Tabii su bazlı vernikler de var. E, onlar da çok dayanıklı. Ama ben sprey verniği seviyorum. Onun o böyle...
Evet, bir de bazı şeylerle bazı şeyler bir etkileşime e, girebiliyor.
Tabii ki, tabii ki.
O yüzden de e, bana o zaman da demiştin o fuarda. Yani ne kadar güzel bir vernik var bunun üstünde dedim.
Evet.
E, sprey vernik ki benim elimde de o vernikten vardı. Hani o kadar çok kullanmıyordum. Onu da sen bana demiştin ki o zaman bir sıkıyorum, duruyorum.
Hı hı.
Yani biraz zaman geçiyor, bir daha sıkıyorum.
Bir daha.
Kaç kere sıkmakta yarar var?
Ee, iki kere sıkıyorum ama o gün içinde iki kere sıkıyorum. Sonra ertesi gün zımparalıyorum ben onu.
Verniği mutlaka zımparalıyorum. Beyaz beyaz böyle toz oluyor, korkmuyoruz. Islak bezle siliyoruz. Ondan sonra bir kez daha yaptığınız zaman muhteşem olur.
Bana bunu söylememiştin. Programda kavga konusu olur bu.
Doğru.
Bunu söylememiştin bana.
Evet, doğru söylüyorsunuz. O zaman belki unutmuşuzdur.
Unutmuştum. Senin başın kalabalıktı o zaman.
Doğrudur.
Aa, iki kere sprey verniği sıkıp zımparalıyoruz, korkmuyoruz, siliyoruz, tekrar zımparalıyoruz.
Evet.
Süper. Kaydettim aklıma bunu. Asla unutmam.
Evet.
Süper.
Çok güzel oluyor. Yani e, aynı mobilya verniği. Aynı mobilya verniği.
Çok iyi bilgi değil mi Sibel?
Evet.
Hem de dolgulu,
Çok iyi.
Hı?
e, hoş bir iş oluyor.
Süper. Sırlarını, Gül Özdoğan sırlarını burada
Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş.
anlattı. <laughs> Ben nasıl P R P sırrımı size e, söyledim.
Evet.
Aynı şekilde o da bir cila, e, cilde yapılan bir çeşit cila.
Evet.
E, sizin kanınızla yapılıyor. Bu da e, mobilyamıza yaptığımız bir cila. Peki bir soru daha. Evde bir mobilyam var.
Evet.
Biraz cilası böyle gitmiş. E, direkt sürsem sprey verniği, bu dediğim şeyi yapsam.
Evet. Hafif zımpara. Önce hafif zımpara yapıyoruz. Ondan sonra vernikliyoruz. Tekrar bir zımpara ertesi gün ama yirmi dört saat sonra. Hani ilk sıktığınız iyice bir kemikleşsin. Ertesi gün bir cila daha muhteşem.
Süpersin, süpersin. Ee, Ayumi'nin yanına doğru gidiyorum. Bugün burada harika şeyler oldu ve harika bilgiler. Harika bilgiler. Gül Özdoğan baksana ellerini bu uğurda feda edecek kadar çok yapıyor bu işten.
Evet, hep boyalıyım.
Ay, canım benim, çok üzülüyorum ama çok çok ders veriyor. Atölyesi var. Ee, çok hocalar yetiştiriyor.
Evet.
Türkiye'nin her yerine e, ve başka nerelere şeyden de...
İran'dan.
Ee, İran, Yunanistan, Avrupa ülkelerinden birçok var. Ee, İran'dan çok hocamız var benden çalışan. Yunanistan'da da var öyle. Bulgaristan var, Karadağ var.
Evet, geliyorlar ve hocamızdan dersler alıyorlar. Sağ olsunlar var.